Sizin adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayınız?
Vallahi benim bir adayım olmadı, olmayacak da.
Kararsız mı yazayım size?
Kararsız. Olmayacak ya.
Peki. Size soralım. Kimdir adayınız?
Erdoğancıyız.
Nedeniniz nedir?
Nedenimiz? Vallahi bilmiyorum. Ama oyumuz Cumhurbaşkanı.
Bilmeden oy veriyorum diyorsun.
Bilmeden değil. Benim aile e, Erdoğancı yani. Yani yok, Vefa Partisi'ne düşünüyordum bu sene seçimde ama birleşince yani yine
Babadan oğula böyleyiz biz diyorsunuz. Katılınca onun tarafından da diyorsunuz.
vallahi satılıcı değil de vallahi devlet işlerine aklım ermiyor fazla ama tek şey var. Türkiye'm huzur olsun, milletim huzur olsun, başka bir şey istemem.
Sizin adayınız kimdir?
C H P, C H P.
Nedeniniz? Peki. Size soralım. Sizin adayınız kimdir?
Benim adayım Kılıçdaroğlu.
Nedeniniz nedir?
Nedenler çok. Kadınlara sürtük çürük diye hakaret etmediği için, depremzedelere e, ağız alım gelecek. Ben şimdi ağzım alamıyorum.
Haysiyetsizle başlayabiliriz.
Evet. İşte onlar a, e, ayıp sözcükler söylediği için, e, saray yaptırmadığı için, ülkesi fakir bir ülkeyken dünyanın en pahalı sarayını yaptırmadığı için, yazlık kışlık saraylar yaptırmadığı için, ondan sonra bugün depremin herhalde iki ay oldu yaklaşık. Hala çadır alamayanlar var. Yani Kılıçdaroğlu bunun sebep değil. Onun için Kılıçdaroğlu'na oyum. Onları diyebilirim. Başka?
Teşekkür ediyorum. Adayınız kimdir?
Adayımız kim olacak? Tayyip.
Nedeniniz nedir?
Nedenimiz mi? O adamın yaptığını kimse yapmadı ki. Altılı masaya ne güveneceksin?
Altılı masa hiç görmedik ki iktidarda.
Hayır.
Gördük mü?
Biz gördük. Biz gördük.
Ne zaman gördünüz?
Biz çok gördük.
Ne zaman?
Kılıçdaroğlu'ndan ne olur?
Ne zaman geldi iktidara?
Kılıçdaroğlu mu? Kılıçdaroğlu gelmedi, gelemezdi zaten.
Kimse gelmedi değil mi oradan?
Evet, evet, evet.
Görmedik daha. Tamam. Adayınız kim?
Muharrem İnce.
Nedeniniz ne?
Gençlere daha çok hitap ediyor. Ee, en azından adamın projeleri var, politikası belli, duruşu belli. Bu yüzden Muharrem İnce.
Peki seçim ikinci tura kaldı ve Kılıçdaroğlu ve Erdoğan kaldı. O zaman ne yaparsınız?
Ee, kesinlikle Erdoğan'a vermeyeceğim açık.
Kim olursa karşısında diyorsun.
Yani peş şişe olsa peş şişeye veririm.
Teşekkür ederiz. Size soralım mı? Sizin adayınız kimdir?
Siyaset olarak mı?
Dört adayımız var. Hangisine oy verirsiniz ve neden?
Recep Tayyip Erdoğan.
Nedeniniz nedir?
Yani Türkiye için çok şey yaptı adam yani. Aslında her şey gözle görülüyor zaten. Söylemeye gerek yok ki. Her şey apaçık oldu.
Sizin kimdir adayınız?
Reisten başka kim olabilir?
Neden reis?
Gözleri kör mü bu millet? Gözleri kör mü?
Bilmem.
Ne?
Görüyorlar işte enflasyonu falan hep söylüyorlar valla.
Yani enflasyonu ya. Avrupa zaten Türkiye'yi ezmek için yapınlar.
Ne kadar?
Reisten başka yok.
Yok mu?
Reis.
Kemal Kılıçdaroğlu ilk turda.
Nedeniniz nedir sizin?
Artık iktidarın gitmesi lazım ya gençler için. Artık bitmesi lazım bence yani.
Peki, teşekkür ediyorum. Bilmem. Kime verirdim versen?
Ee, Kılıçdaroğlu.
Nedenin nedir peki?
Ne?
Nedenin nedir?
Bilmiyorum ki.
Peki, teşekkürler. Sizin adayınız kimdir?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Sizin adayınız kim?
Adayım mı? Adayımız yok bizim.
Kararsız mı yazayım? Anket yapıyorum.
Yok. Kararsız da değil. Kimseye yok.
Oy yok.
Oy yok. Vebalini Yok, gitmiyoruz.
Daha gitmiyorsunuz. Neden?
Yok, adam gibi adam yok. Kime vereceğiz?
Dört aday var. Hiçbirini beğenmediniz mi?
Hiçbirine su yok.
Sizin adayınız? AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan. Nedeniniz nedir?
Çok hizmet ediyor, millet seviyor. Daha ne yapsın adam, neler yapıyor.
Siz Türk müsünüz?
Türk değilim, yabancıyım ama oy kullanırsam Tayyip'i kullanır.
Sizin oyunuz kime olacak? Oyunuz kime olacak?
Anlamadım.
Cumhurbaşkanlığında oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben gene Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Nedeniniz nedir?
E, bugüne kadar iyi idare etti.
İyi mi diyorsunuz? Memnunsunuz siz.
He?
Siz memnunsunuz.
Başar.
Adayınızı soruyorum. Kimdir?
Adayım, ben aday sayısında pek değilim. O, o konuda pek fazla bir şey diyemeyeceğim.
Oy vermeyecek misiniz?
Valla pek şu anda bilinçsiz.
Kararsız mı yazayım siz?
Kararsızım.
Peki soruyorum. Anket yapıyorum. Kar oy vermeyecek misiniz? Karar Kararsız mı yazayım sizi?
Vermeyeceğim ya. Niye Kime bakıyorlar ki? Bakıyorlar mı bize?
Hiçbirine mi güvenmiyorsunuz?
Daha dün toprağın altından cesetler çıkıyor. Hangini methedelim yani? Dün çıktı, doksan, altmış gün oluyor. Yazık günah yani. Ba- bana demesin ki ben Türkiye'yi yönetiyorum diye. Bunu herkes kabullensin yani. Dün daha ellenmedik toprak var, zemin var. Dün çıktı şahit yani.
E çıkabilir, normal değil mi çıkması?
E, çıkabilir tabii. Ee, işte öyle. Ondan sonra bana oy ver. Ondan sonra git üç kere bana helallik ver. Niye verecek? Benim anam ölmüş, babam ölmüş, kardeşlerim ölmüş. Yeter, teşekkür ederim.
Peki. Sizin adayınız kim?
Efendim? Herkes laf ebeliği yapıyor. Yanan yanıyor. Onu çeken biliyor. Başkası bilmez. Burada dedikodu çok olur yani. Yapsınlar akşama kadar dedikodu yapsınlar.
Neden, ne dedi yanlış?
Yanlış.
Nesi yanlış?
Ne, kime vereceğiz oyu? Neden bahsediyor ki?
İlahi güç mü yani var? İlahi güç mü var?
Nasıl?
Yani o toprağın alttan ceset çıktı da yani o bir, bir şey mi yani?
Evet. Evet. Binaları kim yaptı? Kim ruhsat verdi o binalara? Kim denetlemedi o binaları?
Japonya'da dokuz nokta bir deprem oldu. altı dakika sürdü. Kimse ölmedi. Neden? Allah Müslümana mı kötü kader yazıyor o zaman?
Tecrübe sahibi diyorlar onun için.
Biz niye olamıyoruz?
Tecrübe sahibi olacağız.
Biz de deprem ülkesiyiz.
Bundan sonra olacağız.
Devlet devlet araştırıyor.
Peki.
Bundan sonra
Sizinle konuşalım mı? Adayınız kim olacak sizin?
Adayımız Erdoğan.
Nedeniniz ne olacak?
Ne de daha nedeni ne var ya? Açıklamaya gerek var mı? E görünüyor zaten meydanda.
E var.
Her şey, her şey meydanda.
Ne? Peki. Sizin? Ha, sor, konuşmuyordunuz. Size soralım. Sizin adayınız kim? Kararsız mı yazayım? Peki. Peki. Sizin adayınız? Kararsız mısınız?
Buraya gelip de insanlara kavga ettiriyorsunuz.
Ben mi kavga ettim?
Evet, burada insanlara şey yapıyorsunuz.
Etmeyin. Kim kavga ediyor?
Niye? Bir, bir birbirine şey yapıyorsunuz, insanları kışkırtıyorsunuz.
Kim kavga ediyor? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ben soru soruyorum. Ne yapıyorum?
Burada insanlar kışkırtıyorsunuz.
E, kim kışkırıyor?
Başka bir şey yaptığınız yok yani.
Kışkırdın mı sen?
Evet ya bak, bir sürü insanlar burada kavga ediyorlar.
Kışkırdın mı? O kadar kışkırmaya müsaitmişsin.
He.
Kim ediyor?
La işinize geldiğini şey yapıyorsunuz, işine gelmedin.
Kim ediyor? Kim ediyor hadi?
E burada insanlar kavga ediyor.
Ne yap? Kim ediyor?
Deminden beri burada şey yapıyor.
Hani? Allah Allah.
Allah Allah.
İşine bak, işine bak hadi yaylan. Sizin oyunuz kimdir?
Efendim?
Sizin oyunuz kime?
Şu anda daha karar vermedim ya.
Kararsız mı yazayım? Anket yapıyorum.
Tabii.
Peki neden karar vermediniz?
Efendim? Son ana kadar bekleyeceğim ya.
Kararsız kalma nedeniniz ne? Son ana kadar bekleyeceksiniz. Ama oy vereceksiniz.
Vereceğiz tabii. Ne? Yaşıyoruz bu ülkede.
Kararsız yazıyorum.
Efendim?
Kararsız yazıyorum.
Kararsız yazmayalım. Düşünüyor yazalım.
<laughs> Öyle bir seçenek yok. <laughs> Tamam. Sizin oyunuz kime olacak? Sizin oyunuz kim? Siz?
Bizim H D P olacak, H D P.
H D P aday çıkarmadı.
Evet. C H P.
Kılıçdaroğlu mesela.
Evet.
Sizin nedeniniz nedir?
Yönetimden rahatsızım. Ülke yok, yokluk içinde, insanların cebinde doğru para yok. Her, kimse bunu inkar edemez ya. Yani rahat mısınız siz? Geçinebiliyor musunuz?
Ben geçemiyorum.
Yani ben de o sebeplerden dolayı, ben de insan olarak haklı sebeplerinden dolayı şey yaptım.
Nedeniniz ne derken ne duymak istiyorsunuz? Ben onu anlayamadım yani. Siz bu ülkede yaşamıyorsunuz. Nedenlerin ne olduğunu.
Nasıl yani?
Ya ucuz pide alıyorum işte. on beş lira doyum.
Tamam, insanlara kim kime söylerlerse söylesinler adayını ve nedenini soruyorum. Neden onu tercih ediyorlar soruyorum.
Ha, ya ben sizin sormanıza bir şey demiyorum. Da siz de bu ülkede yaşıyorsunuz. Neden olduğunu yani. Şimdi ülkede bir deprem olmuş, tamam mı? İmar affından dolayı yüz bin kişi ölmüş. Şimdi buradaki insanlar kader deyip savuşturuyor. Adam dini bilmiyor ki. Adını soyadını bilmiyorsunuz. Ama din kaderimiz böyleymiş diyor. Böyle bir toplumda şimdi varken tamam, nedenlerini sormanın bana göre hiçbir mantığı yok. Toplum mu yani? Toplumlar layık olduğu şekilde yönetilir derken Allah'ın hiçbir emrini yerine getirmeyen bir toplum kaderimiz diyor, ona mal ediyor. Tamam mı? Sağlam yapıyor musun yapıyı? Yapmıyorsun. Allah diyor ki oku diyor. Okuyor musun? O da yok. Yaşıyor musun? O da yok. Dürüst müsün? O da yok.
Tamam, bu toplum kaderi kabullenmiş artık. Yani bu toplumun bazı şeyleri sormanın bana göre hiç mantığı da yok. Çünkü kaderin ne olduğunu bilmiyor toplum. İşi ehline emanetin olduğunu bilmiyor. Eş, işini sağlam alın ne olduğunu bilmiyor. Allah'ın emirleri olduğunu onlar bilmiyor. Allah diyor ki çalıp çırpma diyor. İnşaattan çalıyorsun. Allah'ın o emrini niye yere yere getirmiyorsun da kadere inanıyorsun? Değil mi? Yani tutmuş adam bir katlı ev yapmış. Örnek babında oğlunu vermiş, bir kat daha çıkmış. Buralarda da görüyoruz. Balkonları sonradan kapatmışlar yani kapatmışlar ama firket de kapatmışlar. Binanın projesinin üstüne ekstra yükler bindirmişler. Altında kolon kesildiği zaman bina çöküyor. Yani bunu kader deyip de kolayını seçmenin.
Yedi kere imar affı çıkmış.
Ha, yedi kere imar affı çıkarmışsın. Ve protokol da yapmışsın. Demişsin ki gelecek şeylerden, felaketlerden hiçbirinden ben sorumlu değilim. Senden ben paranı aldım, sen de bilerek kabul ettin. Sen sorumlusun demişsin vatandaşı. Vatandaşı çaresizliğinden faydalanarak ölüme mahkum etmişsin. Ve bu toplum buna kader diyor.
Kararsız demiştiniz.
Ya?
Kararsız demiştiniz.
Kararsız dememiş. Ben mi? Ben kararsızım tabii, ben hala düşünüyorum. Umudum var ya benim. Yani bunları söylemem için karar vermem <laughs> gerekmiyor ki. Kararsız dediğime bakmayın. Ben bir şey de bekliyorum tabii ki.
Burayı açıkta bırakıyor dayı.
Teşekkür ediyorum.
He?
Zaten muhalefet. Şu an muhalif. O da bizim safımızda. Yani evet evet yani.
Tabii canım ya, yani şimdi memnun olmak.
Evet, işte açık söylemiyor. Yani ben mesela açık açık söyledim.
Yok yok kardeşim, ben Millet İttifakı'na oy vereceğim. Açıkla kapalıkla bir alakası yok ki. Ben kırk beş sene Ülkücü Hareketi'nin içinde koşmuşum liseden beri. altmış küsür yaşındayım.
Verdik yani.
Tamam, ben vermemişim.
Biz de ya verdik.
AK Parti'ye öyle bir sorunum yok da. Yani ben şimdi M H P'ye yıllarca oy vermişim. Şu anda e, efendime söyleyeyim bir gerçekler var yani. Bu gerçekleri görmemek için kör olmak lazım. Okuma yazma bilmemek lazım. Aklı kullanmamak lazım. Kader değil, işinden kolayına savuşturmamak lazım. Kader bu değil yani. Bu toplumun kaderi bu değil kardeş. Tamam mı?
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ya işte şu Irak'ta yapılan şeyden dolayı damadı e, şey Irak'ta petrolden dolayı üç buçuk milyar dolar borçtan şeyde Avrupa bilmem ne mahkemesine gidip adamlar Irak'a üç buçuk milyar dolar para ödeyecek.
Habersiz petrollerini satmışız.
Ya neyse haber size demeyelim. Haberlik satıyor da kendi haberi veriyor. Yani bu, bu, bu şartlar altındayken daha biz neyi düşüneceğiz? Ne diyeceğiz? Yani yazık günah yani yüz, yüz yirmi milyar dolar ekstra ülkenin yani tadilatta belki yirmi milyar dolara yapılacak inşaatları şimdi yüz yirmi milyar dolar para harcayacak yıkılan yere. İki ay olmuş hala çadır gitmiyor ya. Çadırı götüremeyen bir devlet şu anda oraya evler yapacağını taahhüt ediyor ya. Çadırı götüremiyor.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.